Hasan Dağı yücelirken küçücüktüm ayrılırken, yıllar sonra döner iken köyüm özledim ben seni. Yıllar sonra döner iken köyüm özledim ben seni. Taş dibinde yumurtası, çoban bulmuş keklik yuvası. Kışın sert geçen havası, köyüm özledim ben seni. Kışın sert geçen havası, köyüm özledim ben seni.
Tandırdaki ekmeğine, çalkamalı yemeğine, ırgat gitti ekinine. Köyüm özledim ben seni. Irgat gitti ekinine. Köyüm özledim ben seni.
Güneşe, yıldızlara sorar, seni arar. Güneşe, yıldızlara sorar, seni arar. Yağmura, bulutlara sorar, seni ararım.
Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Asılık şu çınara, su içtiğim pınara. Asılık.
Evet sevgili izleyicilerimiz, köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Bugün yine Çorum'dayız. Çorum iline bağlı Alaca ilçesinin hangi köyündeyiz? Kalınkaya köyündeyiz. Buradan Kalınkaya köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Evet, bize Kalınkaya köyünden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Evet, bize Kalınkaya köyünden bir baba yiğit lazım. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Evet, bazı izleyicilerimiz diyor ki ya köyde ne var ki, neyi tanıtılacak? Şimdi o şekilde düşünce yanlış. Neden? Çünkü bu köyde sizin atalarınızın doğduğu, büyüdüğü, bir ömür harcadığı yeri, evet, bazı gurbetçilerimiz var, köyüne 2-3 yıl gelemiyorlar. O insanlar köylerini özlüyorlar ve bir nevi sıla-i rahim gibi bir şey. Evet, ben de köyümün tanıtımını yaptırmak istiyorum. Benim de köyüme bir katkım olsun diyen baba yiğitler ekrandaki iletişim numarasından bizlere ulaşıp köyünüzün Sevgili izleyicilerimiz, Adım Adım Türkiye programı devam ediyor. Türkiye'nin bütün illerinde, Edirne'den Kars'a kadar bütün illerde köy tanıtım programlarımız köylerde, kasabalarda, beldelerde ve hatta büyük şehir olan illerin mahalle tanıtım programlarını yapmaya devam ediyoruz. Evet, yaklaşık 850 tane köy tanıtımı yaptık ve bugün de yine neredeyiz? Çorum ilindeyiz. Çorum iline bağlı Alaca ilçesinin hangi köyündeyiz? Evet. Kara Mahmut köyündeyiz. Burası Kara Mahmut Köyü. Buradan Kara Mahmut Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Bize bu köyden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit dediğimiz neydi? Böyle kalıplı malıplı biri değil. Köyünü özleyen, köyüne değer veren. Ben de bir baba yiğitlik yapayım, köyün tanıtımını çektireyim, gurbettekiler köy özlemini gidersin diyen bir baba yiğit, yani bir sponsor lazım. Bize Kara Mahmut Köyü'nden bir baba yiğit. Evet, ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Sevgili izleyicilerimiz, köy tanıtım programlarımız Türkiye'nin farklı illerinde devam ediyor. Bugün yine neredeyiz? Çorum'dayız. Leblebisi meşhur olan Çorum'dayız. Çorum'un da Alaca ilçesindeyiz. Karasoyka E5 karayolunu geçti. Zırt pırt. Biri geliyor, biri gidiyor. Biri geliyor, biri gidiyor. Evet. Bize Çevreli köyünden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Böyle biri değil tabii. Bir göster bakayım. Ha, böyle biri değil. Adam aklını yitirmiş. Allah yardımcısı olsun. El deliye biz akıllıya hasret kaldık. Vallahi billahi ya Rabbim, ya Rabbim. Evet, Çevreli köyündeyiz. Buradan Çevreli köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Bize Çevreli köyünden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Evet. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Adım Adım Türkiye programında köy köy, kasaba kasaba, mahalle, illerde bütün köy tanıtım programlarımız devam ederken yine
Gidelim buraya. Biri İbrahim, biri Halil'miş. Buraya gelmiş birisi, ben gideceğim demiş öbür kardeşi. İbrahim de demiş ki ben burada kalacağım. Yerini beğenmiş. O beğenince de o kardeşi gidiyor, bu orada.
Evet, şimdi ben niye sordum biliyor musun? Gurbetteki gurbetçiler genellikle köyünü özlüyorlar. Bu sene izine geldiler mi gurbetçilerimiz?
Geldiler.
Geldiler.
Evet.
Tamam. Evet, İbrahim Köyü.
Evet.
Buradan İbrahim... Evet.
Bu da biliyor havanın durum şeyi, hareketleri.
Senin adın ne?
<laughs> Benim adım Aslan.
Lakabını söyle.
Kel Aslan.
Kel Hasan.
Evet.
Niye Kel Hasan diyorlar sana?
Kel Aslan diyorum ya.
Kel Aslan.
Evet.
Evet, şimdi bize İbrahim Köyü'nden bir baba yiğit lazım.
Evet.
Sizin köyde baba yiğit var mı?
Vardır.
Şimdi baba yiğit dediğimiz ne biliyor musun? Önümüzdeki günlerde bu köyün tanıtımını çekeceğiz.
Evet.
Geleceğiz geniş kapsamlı güzel. Evet sevgili izleyicilerimiz, İbrahim Köyü'ndeyiz. Buradan İbrahim Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Evet, bize bu köyden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye baba yiğit denir. Bunda baba yiğitlik var mı? Şuna bir bakın.
Yok.
Bu hiç 1000 lira verecek bir tip var mı? Şuna bir bakın hele.
Yoktur, yok. Yoktur, yok.
Mümkün değil, değil mi?
Yoktur, yok.
Onun için bize bir baba yiğit lazım.
İşte baba yiğit işte diyorum ya ben.
Emmoğlu.
<laughs> Onda
Evet, buradan İbrahim Köyü gurbetçilerimiz, bize bu köyden bir baba yiğit lazım. Ama bu köyde baba yiğit çoktur ha. Çıkar değil mi?
baba yiğit.
Gurbettekilerden bir baba yiğit çıkar değil mi? Bu fragman sonrasında. Evet, buradan İbrahim Köyü gurbetçilerimiz, sizlerden ricamız, evet, ekrandaki iletişim numarasından WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.